Merhaba arkadaşlar, bu araç sistemimize nasıl wireless bağlayacağımıza dair size söz verdiğim gibi ee, bir video hazırlamaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi bir e, wireless U S B wireless adaptörümüz var. Burada size yazımda da bahsetmiş olacağım gibi bu e, wireless'ın kullandığı chipset önemli. E, AirTies'ın da birkaç modeli var, eğer kullanmak isterseniz. Şimdi şunun paketini bir açabilirsem. Merhaba arkadaşlar. Ee, wireless U S B dongle'ımız burada. Az sonra bunu size nasıl yapıldığını göstereceğim. Ee, verdiğim dosyaları bir U S B belleğin içine atıp cihazımıza bağladık. Daha sonra menü, e, seçenekler, buradan sistem, güncelle ya basarak Windows'a dönebiliyoruz. Veya, e, şu şekilde hemen tekrar ben geri açacağım. Veya şu şekilde yapıyoruz. Menü, dosyalar, bu aşağıdan U S B belleğe geliyoruz. Yukarıdan diğer seçeneği seçiyoruz. Burada update nokta exe var. Bunu çift tıklayarak açtığımızda tekrar Windows'a geri dönüyoruz. Şu an tekrar ben ana ekrana döneyim. Bu ekrandayken wireless kartımızı U S B girişine takalım. Bağladım ve hemen arkada gördüğünüz gibi şu klavye yüzünden göremiyoruz. Geldi. Wireless kısmı. Eğer bunu bağladığınızda gelmezse yapacağınız şey çok basit. Şu şekilde gösteriyorum hemen. Ee, U S B belleğin içine giriyoruz. Burada benim gönderdiğim R T yirmi sekiz yetmiş nokta D L L şu şekilde bir görüntüsü var. Bu dosyayı kopyalıyoruz. Kopyalamak için üzerine basılı tuttuğumuzda bir menü açılacak. Buradan copy diyoruz. Daha sonra üst klasöre çıkıp Static Store içerisine yapıştırıyoruz. Ben de şu an zaten hali hazırda yapıştırılmış durumda. Daha sonra ise tekrar vermiş olduğum dosyalar içerisinde bir registry diye bir klasör var. O registry klasörün içine açıyoruz. Ben de şu an farklı bir klasörde. Şu şekilde hemen ben de açayım.
Regedit Mio'yu açıyoruz. Buradan File diyoruz. Import Registry diyoruz. Bu şekilde bir import edeceğimiz dosyayı seçmemizi isteyecek. Buradan U S B belleğin içerisinden size verdiğim registry'yi seçip OK dediğinizde import edecek. Şu an bende zaten import edilmiş durumda. Bunu çalışmazsa yapıyoruz arkadaşlar. Daha sonra aracımızın kontağını kapatıyoruz. Anahtarı çekiyoruz. Bir süre bekledikten sonra tekrar açıyoruz. Eğer böyle kaldığınız yerden gelirse yeterince beklemediğiniz anlamına gelir. Tekrar kapatıyoruz. Bir süre bekliyoruz. Tekrar açıyoruz. Şu an sıfırdan açılıyor. Şu an gördüğünüz gibi açıldı. Tekrar seçenekler, sistem ve güncelle diyerek Windows'a dönüyoruz. Zaten U S B bellek takılı olduğu için hemen gördü. Buradan wireless'ımızı arıyoruz. Benim hemen burada telefonumdan açtığım hotspot çıkıyor. Connect diyorum. Ve şifreyi soruyor. Buraya gelip telefonumuzdan bakalım şifremiz neymiş. Buraya basıyoruz ve hemen ekran klavyemizi açıyoruz. Yazamadım. Şu an bağlanıyor ve bağlantı başarılı. Sinyal gücü mükemmel olarak görünüyor. Şu şekilde. Ayarları yaptıktan sonra tekrar connect diyoruz. Tamam. OK deyip kapatalım. Wireless ayarlarından sonra Internet Explorer'ımızı açıyoruz. Bekleyelim. Ve M S N'in ana sayfası bizi karşılıyor. Mesela şuraya gelelim. Klavyemizi açalım. Tamam. Cookie'lere de izin verelim.
Bu cihazlar üzerinden de foruma giren ilk kişi olmak istiyorum. Bakalım açılacak mı? Hemen foruma giriyorum. Bakalım bizim başlığa hiç mesaj gelmiş mi? Şöyle aşağı inip hemen.
Damn, you's a sexy bitch. Damn, you's a sexy bitch.